Rasim Ünal okulumuz 24 derslik Sayın Valim.
Evet. Tamam. Ne zaman teslim edeceksin?
Mart ayında teslim var Sayın Valim. Şimdi 3 cephenin boyası bitti Sayın Valim. Bu cepheyi de bu hafta yapıyorlar.
Okulun içiyle ilgili herhangi bir problemimiz yok. Onu yetiştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bir enerji hatlarımız gelecek. Doğal enerji verecekler. Ona göre döşeyeceğimiz hatlar var efendim.
Kolay gelsin arkadaşlar. Nasılsınız gençler? İşler nasıl gidiyor? Sen okulumuzu bir an önce bitir.
Tamam efendim.
Bak 3 okulda devam ediyormuş.
Biliyorum, başından beri Celal Hocam takip ediyor zaten. Yani elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyoruz inşallah.
Kadirli Rasim Ünal İlkokul binamızın yapımı hızla devam ediyor. Bu okulumuz daha önce depreme dayanıksız raporu vardı. Yıkılmasını sağladı. Yıkılmasını sağlamamız da çok iyi olduğunu müdürümüz de söylediler. Deprem açısından da bu tür önlemlerimizi her zaman önceden almamızın faydasını burada bir kez daha görmüş olduk. Bu okulumuzun da bir an önce bitmesini çok arzu ediyoruz. İnşallah Mart'ın ortasında yüklenici firmamız da bitireceğini söylüyor. Çünkü bu okulumuzdaki öğrencilerimiz şu anda 3 ayrı okulda eğitim öğretimine devam ediyor. Eğitim bizim geleceğimiz, her şeyimiz. Eğitimde de Kadirli'miz çok öncü bir ilçemiz. Eğitime çok önem veren, çok başarılı bir ilçemiz. Biz de Kadirli'mizin eğitim öğretimin aksamaması, altyapı hizmetlerinin en iyi şekilde yapılması için gayret gösteriyoruz. Birçok noktada okul inşaatlarımız hızla devam ediyor. Bunu da bir an önce bitirip Kadirlili hemşerilerimizin, sevgili çocuklarımızın hizmetine sunmayı çok arzu ediyoruz.